Milli Eğitim Müdürlüğü önünde Karesi İlköğretim Okulu'nda ara sınıfta yapılan öğretmen değişiklikleriyle ilgili olarak sıkıntılarını dile getiren veliler şunları söyledi.
Biz çocuklarımızın mağdur olmasından dolayı geldik. Karesi İlköğretim Okulu'nun velileriyiz. Çocuklarımız ara sınıf olduğu için bu zamana kadar eğitmiş olan öğretmenimiz okulda boşta otururken onlara şu an bizim nasıl diyeyim yani eğitim verilemeyeceğini düşünüyoruz şimdi öğretmenlerin değişmesiyle. Psikolojilerinin bozulduğunu, okula gitmek istemediklerini, buna bir çare bulunmasını istiyoruz. Yani biz öğretmenlerimizi geri istiyoruz. Öğretmenlerimiz olmazsa yani bizim çocuklarımız okula gitmeyecek kesinlikle.
Biz de öğretmenimizi aynı şekilde, yani bizim öğretmenimiz çocuklarımızı temelden aldı ve işlemeye başladı. Bizim çocuklarımız öğretmenimize alıştı. Ve bu saatten sonra yeni bir öğretmene alışmak için zaten onların küçük, yani küçücük çocuklar, yani onlar, çok zamanları yok.
Çok zaman yok. Ve biz mücadelemize devam edeceğiz. Bunu yardımlarını bekliyoruz büyüklerimizden. Biz öğretmenlerimize karşı değiliz. Bütün öğretmenler aynıdır. Eğitimci. Fakat biz şu andaki eğitim olarak birinci sınıftan başlattığından dolayı ara sınıf en azından dördüncü sınıfa kadar, zaten dörtten sonra tekrar öğretmen değişecek.
KRT Haber'den Ertan İnal daha sonra konu hakkında İl Milli Eğitim Müdürü İbrahim Aydın'ın görüşlerini aldı.
Yani yaz döneminde öğretmen atamalarından dolayı, değişikliğinden dolayı veya norm kadro fazlalığından dolayı bu tip sirkülasyonlar oluyor. Bunlar normaldir. Bizim için normal. Üçüncü sınıflarda yaklaşık bizim 36 öğrenci, 36-38 öğrencimiz var. Orası zaten iki sınıflı, iki şubeli. Buradan bir öğretmenimizin norm kadro fazlası olduğu için bir başka öğretmenimizin girmesi gerekiyor şu anda. Bu da gayet normaldir diye düşünüyorum.